Merhaba arkadaşlarım. Kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel karelerimiz var arkadaşlarım. Umarım sizler de sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu beğeniyorsunuzdur arkadaşlarım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili videoları her geçen gün yeniden sunmaktayım siz değerli izleyicilerim için arkadaşlarım. Beğenirseniz daha çok paylaşımları ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum.